Karşısından çek.
Caner, kişi başına bir su bardağı simit koydum oğlum.
İnce bulgur.
Simit koydum ben, ince bulgur koymadım Antep hani. Soğan, sarımsak, salçayla.
Soğan ama şey kelle soğan değil mi?
He, kuru soğan. Şimdi yoğurmaya başlıyorum.
Salça, domates.
Salça tabii. Karabiber, domatesle yoğuruyorum. Bunu ha, biraz salça getir.
Şimdi bu domates, domates bunu, domates o acı, acı biber o.
Biber salçası. Biraz daha. Biraz daha. Bir de şeker biberinden pul biber koy bana. Tamam.
Üstüne de biraz tatlı biber şeyi.
Bir şey olmaz. Tamam.
İyi mi?
Evet, çok güzel köfteye, bu köfteye.
Sarımsaklı ya ayrandan müdahale etsek.
Aslında ayranla daha güzel. Tamam. Yeter.
Tabii.
Maydanozu da
Oo, mis gibi. Bundan yapayım ya. Ben köfteyi seviyorum.
Bol yeşillik kızım, bol yeşillik.
Mercimek köftesini yapıyordum hep. Bundan yaparım.
Bu bak var ya bunu yaptığınız zaman ya da yediğiniz zaman bu
Öbürünü unutturur tabii.
mercimek biraz daha yumuşak. Orta karışık.
aktar tamamını.
Biraz fazla.
Annem
Fazla alacaksın.
Tamam.
yağla beraber.
Topu.
Aa, bu topak. Aa böyle.
He.
Ha.
Aç karnına 9 topak küte yer Antepli diyorum diyor.
Heh, iyi bakayım.
<laughs> Bayağı da
Aa, bu top. Küçük tabaklara aldım. Servis şeklinde iyi.
Hmm.